Ahmet Hoca'nın yıllardır tanışıyoruz, o ayrı mesele. Ta göldeyken. Olur, ihtiyat, o doğal görünecek. Gel gidelim bizim harmanların oralara beri.
Gidelim.
Gel. Yani bizim işte yağmur yağdı mı böyle kalıyor. Yağmur yağmasa iş yürüyor. Yani ha helal kazanç, helal rızık.
Evet Durmuş dayım.
Bunların şöyle bir bak. Şöyle bir bak. Bak da neye bak? Dayının mekanına bak. Bayrağın örnekti, örnek.
Hmm. Evet. Türk bayrağı çektim evet az önce.
Ha.
Ben de çok severim.
Ben harmana başlamadan bayrağımı dikerim.
Maşallah.
Ben 15 yıl görev yapmışım. Ben tam Türk milliyetçisiyim. Bayrağım da olacak, çayım kahvem de olacak, çeltiğim de olacak. Allah verir onu bize. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Elinden gelen düğün bayramı. Şimdi onların bu taraf mekan mı daha güzel, bizim mekan mı daha güzel?
Senin mekan daha güzel.
Bak, açık konuşalım.
Kesinlikle. Yok gerçekten öyle.
Ha.
<laughs> Çok düzenli, temiz aynı zamanda.
Sen bu videoyu Ahmet Gence seyrettir.
YouTube.
Bak bir dayımı tanıdım ben de. Hiç görmemişim de.
Evet.
O beni bilir.
Ki tabii canım kesinlikle.
O beni bilir. Ben 15 sene görevi yaptım.
Nerede?
Muhtarlık görevi.
Ha,
Emekli olunca bıraktım ben şimdi.
doğru, doğrudur.
Evet. Onun için ben halkın adamıyım. İstanbul'dan da aradılar vallahi. Yarın gelecekler. Ne çekeceklerse.
Durmuş da gelsin.
Beni aradılar.
Ne güzel. Ben de çok seninle karşılaştığım için mutlu oldum yani. Çok.
Federasyondan bulmuşlar.
Hı hı.
Muhtarım muhtar. Ya ben dedim ihtiyar muhtarım falan. Sana bize sen lazımsın dediler. Tamam gelin buyurun dedim. Çay, kahve, yemek ne isterseniz. Çekimi de yapalım. Her şey olsun dedim.
Evet.
Semaverimiz kaynarken yemekleri masamız açarken gelseydin daha güzel olur.
Öyle dek gelmedi işte.
Eyvallah, eyvallah. Yemiş gibiyim.
Aa, bak çeltiklerimiz akıpken semaver.
Her şey, şu benim şeyi çekene mutfağı.
Ay çok güzel hakikaten burası ya.
Bak. Bizim mutfağımız burada pişer, burada taşar, burada yenir içilir.
Yani
Bak.
şu an çok mutlu oldum yani böyle bir
Buna odunumuz yanımızda, ateş, kar ocak. Yani buna kar ocak diyoruz ya.
evet, evet Durmuş dayı.
Ha öyle yani.
Çok güzel ya. Yani gerçekten.
Harmanlarımız, çeltiklerimiz, mahsulümüz buralarda.
Hı hı.
Böyle ne yapalım? Ha onu çek, onu iş onda.
<laughs> Senle
Dayımın mekanına ait. Dayının mekanına ait.
evet, evet. Ben de çok severim bayrağı. Nereye gitsem
Çeksin ya, Ali'yi de çek.
fotoğraf.
Kargulu lan kızım.
Öyle mi?
Tabii canım.
Ben de kargılıyım.
Evet, evet.
Ahmet Genç'in kızı.
Öyle mi? Yok ha.
Ahmet Hoca.
Ahmet Hoca.
Evet.
Zeynep şey abamın.
Tamam.
Annesi abalamız.
He, Ahmet Hoca'yı biliyor musun?
Evet.
Daha şeyde çalışıyor herhalde.
Yani.
Çalışıyorum.
He.
Doğru, Kargı'da.
Bu yarın gelecek ekip değil, bu bugün gelen ekip.
Ha, yarınki değil ha.
Bizim
Evet, evet.
Hoş geldin.
Ahmet Genç'in kızı.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ha şey, Sevim miydi?
Evet.
Sevim'in kızı.
Sevim'in kızı. Ha, evet.
Ablamın işte ha.
Evet.
Ya
Akrabayız zaten.
Ha.
Aynı memleketliyiz.
beraber oradan Mehmet Aktepe kattı bizi, beraber böyle çekerek şey diyoruz işte, bak ne güzel.
He.
Evet,
Çok güzel.
Alem.
Selçuklu açıyorken olaydı, karıştırsan daha güzel olurdu.
Olsun, olsun, olsun.
Ya eyvallah, yemiş gibi.
Yarın havalar açıyor, gelecek şeyi de açıyorken, biçerden dökürken her şeyiyle çekeceğiz. Onu da yardımcı olacağım ben yani o konuda.
Hmm. Ne güzel Durmuş dayı.
Yani bugün yapabileceğimiz bu kadar da aynen. Gel yavaş yavaş hadi gidelim. Yeter.
Gidelim. <laughs> Gidelim. Çok güzel yalnız ya. Hakikaten şu ocağa bayıldım ben.
Şu oğlan, şu kız gelin de benim. Oğlum gelinim.
Aa, maşallah.
Yeni
Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin. <laughs> Hoş bulduk. Kolay gelsin dedeciğim.
şeyde de vatandaş çadır götürüyor. Bak çeltuğunu örtecek.
Ay seni bulmam çok güzel oldu ya. Vallahi.
Bunlar da turist mi ne?
Vallahi onlar da ilginç.
<laughs>
Evet. Güzel denk geldi.
Bu da biçercilerin ücret traktörü. Tarladan çıkınca ücreti buna veriyor.
İçericilerin. Hmm. İçericilerin ücret traktörü.
Islak ıslak.
Şeyi, yağmur yağdı, ateşin
Evet.
Mehmet nerede?
başında artık millet çay semaver, alem.
Evet Durmuş.
Ya şey piknik say yani, piknik.
Çok güzel.
Dağlara pikniğe gidiyoruz ya, biz de burada yapıyoruz yani pikniğimizi. Gövecimizi yapıyoruz, kavurmamızı yapıyoruz. Mantar kavuruyoruz böyle, etli göveç yapıyoruz.
Aa, ne güzel.
Kebap yapıyoruz. Döner kebap geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz siz?
Ben Kargılıyım.
Daha yarın da çekimci gelir.
Kargı kimlerden?
Ahmet Genç'in kızıyım ben.
Ahmet.
Ya bunları ben idare ediyorum ya. Bak gördün mü tepsi geldi, nasıl geldi bak.
Çaycı olduğun belli. Siz alın buyurun.
Sen ne oğlum?
Yok, buraya da verelim çay.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İçerin lan şekersiz. Sizin için ben zehir içerim oğlum.
Şeker vardı ya ben.
Gençleri çok seviyorum.
İçeride var içeride.
Bir ara bir cümle kurmuştum. O benim çok hoşuma gitmişti. İnsan olma derdini taşımak içinde. Bu benim çok önem verdiğim bir şey. Çünkü olmayanlar tarafından hani çok yıpratıldığımı düşünüyorum. İnsan insan olamayınca insan olmaya çalışanları da insanlığından çıkartmaya çalışır. Bundan dolayı da aslında tabii ki bu kişinin olgunlaşma serüvenidir. Bu tarz durumlara karşı, bu tarz insanlara karşı sabır gösterebilmek. Neyse şunu söyleyeceğim. Durmuş dayı benim için güzel insan tanımıydı ve bana acayip ilham oldu bugün. Ona teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Valla biz muhabbetine, aha yeğenlerle devamlı yazın, kışın ya Yafez olsun, Alperen olsun hep beraber çalışırız, hep beraber yer içeriz. Evde de, köyde de öyle. Ben hazırlarım, yeriz içeriz. Herkes işine gider. İşimizi takip ediyoruz. Ne yapalım ya? Bizim ekmek kavgamız, rızkımız bu.